Şey, e, spiker.
Tamam Berat.
Tamam bir dakika, şimdi nasıl nasıl başlayacak? Siz böyle geleceksiniz. Sonra fight başlayacak.
Ya şu an daha maç başlamadı.
Ya şu an face to face aynen.
Şu an sadece bir face to face yapacağız. Yüz yüze bakacağız birbirimize.
Tamam biliyorum. Tamam bu olacak. Sonra maç başlayacak.
Sonra başlatırız işte.
Bitince
Sonra kazananı falan söyleyeceğiz, o kadar.
elini falan kaldırmıyorum kimsenin.
Kaldıracağım.
Sen kazanınca kaldırıyorum elini.
Ha.
Tamam.
Ya.
Maç bitince, maç bitince.
Tamam biliyorum. <laughs> Başlattın mı?
Baş, çoktan yirmi saniye oldu.
Ha <laughs> tamam. Face to face çek. Tamam arkadaşlar.
Herif biraz üzgün gibi.
Bir yanda kemerin uzun bir süredir sahibi, kemerin hakkını veren bir adam, kemerin sahibi olan adam Ahmet Tevfik Akdağ yerine geçiyor. Bir yandan azimli, denemekten vazgeçmeyen, bir gün o kemeri eve getirecek olan Ömer İrfan Gündem.
Challenger. Berat Challenger desene. Challenger.
Challenger.
Altın.
Consistent winner. Consistent winner. Evet, hazırlıklar devam ediyor. Gözlüğüne emanet ediyor. Ömer İrfan Gündem'in koçu kenardan işaret ediyor.
Ne diye?
Tekrar kaybetmesini istemiyor. Ee, önceki kemer maçındaki teknik hatalarını gözden geçirdiğini söyledi. Ee, bu hatalara bir daha düşmemek için e, onlar üstünde bir özel bir çalışma planı hazırladığını söyledi bizlere. Bakalım etkisi nasıl olacak? Seyirciler meraklı, biz meraklıyız. Dövüşçüler hayli hayli meraklı. Yavaştan dövüşe geçelim arkadaşlar. Bir yanda Tevfik Akdağ, bir yanda Ömer İrfan Gündem. Başlayalım. Evet, Tevfik tempolu başladı her zamanki gibi. Ömer açıklar arıyor. Tevfik bir tık daha agresif, e, normal saldırı halinden maçı hızlıca bitirip kemere kimin sahibi olduğunu tekrar göstermek istiyor. Evet.
Evet.
Akıl oyunları dönüyor gibi ancak yere düştüğü anda her şey çok hızlı son söze varabilir. Birbirlerini denemeye devam ediyorlar. İlk önce kim açık verecek? Koçları kadar onlar da merak ediyor. Tevfik. Maçta bir tık daha dominant gibi gözüküyor hocam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Evet.
Zaten artık Tevfik'in performansına alıştık.
Ca- cami güreşine döndü.
Cami güreşi.
Tevfik'in bu dövüşü o kadar da ciddiye aldığını söyleyemeyeceğim. Çünkü önceki maçları kazanmakla birlikte kemer sahibi olmuştu. Önceki maçta da yine kazanmıştı.
Oğlum sesini kaydetmiyor.
Kemerin uzun zamandır sahibi. Ya bu maçı gerektiği kadar ciddiye aldığını düşünmüyorum açıkçası.
Bu iştikal et.
Çekiyoruz. Yanımızda öbür bir katılımcı maçın kazananı bekliyor. Tüm seyirciler gibi heyecanla bekliyor. Maç çek, maçı maçı. He. Yavaş yavaş yorgunluk çöküyor ikisine de ancak hala yere inmiş değiller. Gel beraber olsun.
Kanka yok yok.
Yok oğlum ben spikerim. Tevfik şey Fikri'yle falan yap. Nasıl girişi var.
Ne oluyor lan?
Oğlum çelme verme takıyor lan bu.
Yumruk olmanın sürece her şey yapabilir.
Ay.
Şimdi yere indi. Durum karmaşık şu an, net bir şey söylemek zor ancak bir arbede yaşandığını söyleyebiliriz.
Atacağım mı? Sağa sarılmış.
Sevgi dolu anlar yaşanıyor. <laughs>
Şunu direkt çıkaracağım ya.
Dur.
Ver bana ver.
Teknik ekibimiz montunu, montunu alsın kemer sahibi.
Evet, şunu bir ayarlasanız. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Maç küçük bir molanlardan devam ediyor. Az geri gel.
Bak geri gitme.
Kaçma lan kaçma. Kaçma.
Direkt, direkt monta çıkıyorum.
Dövüşçüler aralarında muhabbet ediyor.
Vur yere ser, vur yere ser, yere ser.
Buradan çekiyorum.
Allah belanı. Al bacağı, al bacağı.
Ömer avantajlı olduğu bir durumu böyle kolayca kaybetti.
Tevfik al bacağı. Tevfik yerde oyna.
Onda avantajı değil ki oğlum.
Avantajı demek ki saldırdı adam.
Of! Uf!
Tevfik kilidi aldı.
Al boynu, al boynu, al boynu, al boynu, al boynu.
Kilidi aldı. Kilidi aldı.
Sağdan bak.
Ömer'in çıkması pek mümkün gözükmüyor.
Tık tak.
Pek mümkün gözükmüyor.
Dur şuradan çekelim.
Ömer'le Tevfik.
İki kere arda arda kemer maçını kaybetti. Bunu da kaybedecek gibi diyor. Acaba Ömer
Ömer nakavt olacak. Ömer sanırım nakavt alacak.
beklen, beklenmedik bir şekilde kazanabilecek mi yoksa
Ay çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Ömer çıkıyor. Ömer debelen, debelen, debelen.
kemer sahibinin tekniğine boyun mu eğecek?
Bacağı kullan, bacağı kullan, bacağı kullan. Bacağı kullan kalk, bacağı kullan kalk.
Ömer çıkacak gibi duruyor. Can havliyle kurtulmaya çalışıyor. Kurtuldu.
Hafif.
Ben de buradayım diyor. Sen kemer sahibisin ama kemer sahiplerini yiyen benim diyor.
Bu kemer mi?
Hiçbir şey.
Kemer şu an kimde? Ömer'de mi?
Tefo'da, Tefo'da.
Şu an kemer sahibi Tevfik Akdağ.
Ay kemer koruma maçı bu.
Kulakları açsın, ikisinin de kulakları kızar.
Sayın seyirciler, bu arada çok yorum yapmıyoruz diye <laughs> kanal değiştirmeyin. Yorum yapacak ne var abi? <laughs> Uy. Taraftar şişe fırlattı.
Tevfik geliyor lan.
<laughs> Intimate moments here. Şu an ikisi de ne yapmaya çalıştıklarına emin değil gibi. Tevfik üste çıkıyor. Şu an durum tehlikeli bir hal almaya başladı. Taraftar, tüm camia Tevfik'in üstte olduğu zaman kullandığı teknikleri biliyor.
Yanına
Oy oy! Ah be alamadı ya.
Kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı.
Taşağına, taşağına tekme yedim. Çek çek.
Ee, bu pozisyon da kemer sahibi olsan da pozisyon kaçırabileceğini gösteren bir olay.
Al bacağı, bacağı al, bacağı al, bacağı al.
Tekrar üstte Tevfik. Ancak şu an pek istediği pozisyonda değil. Yavaş yavaş bulmaya çalışıyor, o pozisyonu buldu. Ne yapıyor?
Dogi pozisyonu bu. <laughs> Birazdan misyoner pozisyona geçecekler. Bacak omuza falan takılıyoruz işte.
Yanda şey yan, yan yatmalı.
altmış dokuz'a geçecekler az sonra.
Böyle hadi bu tarafa gel, adamlar şurada maç yapıyorlar.
Ya adamlar dövüş.
Ya Ahmet Han çok konuşma ya.
Tevfik dominantlığını ortaya koyuyor.
Bacağı al bacağı. Ömer bacağı çıkar, sağ bacağı çıkar oradan aferin.
Hala üstte. Ömer kurtuluyor.
Ay aferin.
Ömer kurtuluyor.
Kondisyon bitti. Kalmadı.
Kondisyonu bitmiş kalmamış. Öyle diyor.
Havadan boğacaksın oğlum, yapma şöyle şeyleri ya.
Ömer yine yere düştü. Ömer istikrarsız bir savaş. Savaş ne lan? Dövüş sergiliyor şu ana kadar.
Bacağa bak, bacağı çıkar, bacağı çıkar oradan bacağı.
Savaş arkadaşlar bu. Tevfik ise sayısız pozisyonun ardından hala bitirebilmiş değil.
Oğlum şimdi bak bacak omuza geliyoruz yavaştan. Bak yavaştan kayıyor.
Tevfik.
Ah be.
Ha gördün.
Tevfik. İmza hareketini yapmaya çalıştı. Ancak küçük bir hata. Küçük bir hata ona. Ne yapıyor?
Ne yapıyor oğlum? <laughs>
Taraftarlar yavaş yavaş kemer sahibinin tekniklerini sorgulamaya başlıyor. Ee, normalde bu kadar pozisyon ardından kaybedecek birisi değil.
Bize, bize sever o.
Tabii henüz kaybetmiş sayılmaz ancak sayısız pozisyon ardından e, hala savaşı alamaması
Ahmet Han şey mi? Ring. Ahmet Han ring girl mü bu? Berat. Berat.
sorgulatıcı.
Öyle kanka.
Ahmet Han şu ring girl'lerden.
Olabilir. İsterse olur.
Oğlum şey yok mu? Bu round mount mu böyle birinci round.
Ve kanka knockout edince bitiyor işte.
Nakata kadar mı?
Round yok.
Oo.
Hay siktir ya.
Hadi puanlayacak yetkiye sahip olmadığımız için.
Şuradan Ahmet abi.
Kaçırıyor kilidi tekrar Tevfik.
Nasıl kilit lan?
Pozisyonu, pozisyonu Tevfik'e bir damlatsam.
Ömer içerik yavaş yavaş değişiyor.
İçeri koyuyor yavaştan.
Ömer.
Tevfik rakibin adını haykırıyor. <laughs>
Ömer! Ömer! Tevfik full teknik bu arada.
İkisi de yavaş yavaş laktik aside vermeye başlıyorlar yorgunluklarını.
Artık göz bom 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 veriyor amına.
Ömer başladı. Ömer
Artık
Ömer, Ömer yoruldu, Ömer ölüyor amına.
yaşamıyor.
e, artık yerine teknikler yerine bir anlık boşluğu bulabilen kişi kazanacak gibi şu anki yorgunluklarını göz
Biraz da Kemal Sanço
Ömer kapitülasyona geçti.
önüne aldığımız zaman.
Ömer kapitülasyona geçti.
E, bakalım ilk fireyi kim verecek ve büyük ihtimal ilk fireyi veren de maçı kaybeden kişi olacak. Heyecanla izlemeye devam ediyoruz seyirciler.
Tevfik saçmalamaya başladı. <laughs> Ay Tevfik. Ay. Duvar aldı.
Lan spiker benim ya sus.
Tamam konuş o zaman.
Lan ne karışıyor? O Tevfik Domo.
Duvar aldı oğlum, önemli bir detay yani.
Oba.
Ömer kerteden hatırla,
Bu olayı körler için
Ha?
kerteden hatırla, at bacağı dışarı.
kör takipçilerimiz var.
Sol bacak sağ bacağına, sol bacak sol bacağına, sol bacak sol bacağına.
Görme engelli takipçiler için bir açıklama.
Ha. Görme engelli.
Devir devir. Ömer devirdin abi. At ileri.
Yok yok yok.
Devirdin. Ömer devir devir. Heh.
Hoppa.
Bravo.
Bu sefer Tevfik yerde. Ömer tepede, Ömer üste çıkıyor.
Yüz down.
Hey.
Oğlum bir dur lan, ne yapıyorsun?
Bu arada e, Tevfik'in koçu kenardan izlemekte hala.
Sakin ol. Oh! Kameramana çarptım o.
Şu ana kadarki kaçırılan pozisyonlardan ve başta ciddiye alınmayan tutumdan pek hoşnut değil gibi. Öğrencisine hala güveniyor ama hayal kırıklığına da uğramış.
Az köşeye gelin.
Kimse bacağa girmiyor yalnız direkt.
Bacak serbest.
Her an ikisinden biri yere yığılabilir sayın seyirciler. Her an. Çoktan on üç dakika oldu maç başlayalı. İkisinin de yorgunluğu tavan yaptı. Şu an ilk açığı veren maçı kaybeden kişi olacak.
İkisi de çok yoruldu bu arada.
Evet, on üç dakika oldu. on üç dakika bir de böyle değil.
Biraz daha kenarda yapsana da.
Yok kanka yapamayız.
Ben şu an şu an yapamıyorum.
Ya.
Boş konuşuyorlar da hocam diyor.
Tamam, yuvarlana yuvarlana bu tarafa gelin abi. Tevfik yine üstte. Yine sevdiği pozisyonda.
Tevfik bak bacak omuza bu işte abi. Öğretim bana.
Yürekler ağızda.
Ömer'in çorap çıktı abi. <laughs> Oo Ömer!
Oo. Ömer.
Ömer çorabı düzeltiyor.
Ömer çorabı düzeltiyor.
Evet, Ömer çorabı düzeltiyor.
Ömer çorabı düzeltti.
Oo, çok güzel olmuş ya.
Çorap falan düzeltiyor oğlum. Şimdiye kadar e, Ömer İrfan Gündem'in bu kadar uzun süre kemer sahibine karşı bir maçını görmemiştik. Ancak on beş dakikanın ardından hala tüm gücünü kullanarak karşı koymaya devam ediyor. Bir yandan ikisinin de yorgunluğu tavan yaptı. Oo.
Belden
Üstüne oturuyor.
Üstüne oturuyor.
Beline koy.
Rakibini nefessiz bırakarak <laughs> kazanma peşinde.
Göt göt büyük biraz ya. Ne diyorsun amına koydum. Ya kral şu kadar yer kaplıyor zaten amına.
Kanka biz çağırmıyoruz adamları.
Sen orada oyna.
He?
Tamam az bir yer kaplıyor.
Oğlum adam bir şey olursa ne olacak?
Tamam şurası ya bir şey yok.
Bir abone tutacaksan ne olacak?
Bunlar bir şey olmaz amına koyayım.
Ya bir şey olursa o düşünecek kanka, siz boş verin.
Adamlar burada sevişiyor, su çekerse ne olacak diyor amına koyayım.
Allah. Şu an yapmaya daha tehlikeli.
Yoksa Ömer boğulacak amına koyayım birazdan.
Ömer, Ömer,
Bitici mi lan maç?
Ömer gidici mi Ömer?
Ömer.
Maç bitecek galiba Berat.
Ömer mağlubiyetin
Ömer gidici şu an.
Berat maç bitecek.
uçurumunda bekliyor şu anda.
Ama bu maç nakavt olacak biraz ya.
Ömer kafayı alttan çekmeye çalış. Kafayı alttan çek.
Bitecek gibi duruyor yakında.
Bacaklarla it, kafayı alttan çek. İt bacaklarla.
Hala pes etmemeye çalışıyor Ömer ama
Bak vücudu kaydır. Kaydır kaydır, devam et devam et, alacak.
seyirciler sonucu biliyor gibi duruyor.
Aha.
Güzel kıskacı aldı bu arada tabii. Oo. Güzel götünü sikiyor. <laughs>
Kanka yirmi dakika olacak maç. yirmi, yirmide salsak mı acaba?
Hala devam ediyor.
Normalde kaç dakikada bitiyor?
Bazı sekiz dakikada bitti ilk geçenki.
Normalde on dakika olmadan bitiyordu.
Bazı taraftarlar bitirin artık diyor. Kanka bitmiyor ki.
yirmi dakikadır devam ediyor.
yirmi dakikadır kapışıyorlar. Taraftarlar bitirin artık A M K diyor.
Keyfi harbiden bakamıyor.
Ee, tüm tebrikler, tüm çiçekler Ömer'in bitmek bilmeyen eforlarına geliyor. Hala pes etmedi ancak. Tamam, pes etti.
Kim etti, Ömer mi?
Kemerin sahibi, hala sahibi.
Şu an aldım.
Kemer, kemerden vazgeçmeyecek olan
Bitir videoyu, bitir bitir videoyu bitir. İzleyeceğim amına koyayım.
Dur oğlum.
tekrar Tevfik Akdağ, tekrar Tevfik Akdağ, tekrar Tevfik Akdağ. üç maçtır Tevfik Akdağ. Bırakmıyor kemeri. Ömer denemekten vazgeçmiyor, kaybetmekten de vazgeçmiyor. üç kere şampiyon, üç kere kemer sahibi Ahmet Tevfik Akdağ oluyor sayın seyirciler.
Arda yapacak mı? Ha? Yapacağım.
Adam öldü amına koyayım, ne yapacaksın?
Yapar.